Öğle saatlerinde başlayan kar birkaç saat içinde Konya'yı tekrar beyaza bürüdü. Şehir merkezinde kar şiddetini kaybetti ama ilçeler, özellikle de yüksek kesimlerde durum çok daha farklıydı. Konya'nın 25 ilçesi ve merkeze bağlı bazı mahallelerde kar, buzlanma ve soğuk hava nedeniyle çarşamba günü yüz yüze eğitime ara verildi. Konya'yı diğer şehirlere bağlayan karayollarında da sürgün ve tipi vardı. Konya-Ankara karayolu dışındaki bütün yollar ulaşıma kapandı.
Alanya'ya gidiyoruz. Ama yol kapandı. Şu anda gidemiyoruz. Beklemekte, trafikler açınca gideceğiz. Akşam 6'dan beri buradayız.
Konya-Antalya yolunda zor anlar yaşandı.
Şey kapanmış herhalde, ben şunu
Kara saplananlara, yolda kalanlara jandarma ekipleri yardım etti. Soğuktan etkilenen sürücü ve yolculara belediye ekiplerince sıcak içecek ikramı yapıldı.
Rafi şey yaptım montan.
Konya-Aksaray Karayolu da kapalıydı. Sürgün ve tipi nedeniyle görüş mesafesi yer yer sıfıra kadar düştü. Tipinin etkili olduğu Konya-Afyonkarahisar Karayolu'nda da ilginç bir görüntü vardı. Yolun 15. kilometresinde kar yağışı ve tipi nedeniyle kontrolden çıkan otomobil aynı yönde seyreden tıra arkadan çarptı. Dorseye sıkışan otomobil tır sürücüsünün kazayı fark edememesi nedeniyle kilometrelerce sürüklendi. Karayolları ekipleri kontak kapatmadı. Küreme ve tuzlama çalışmaları gece boyunca sürdü. Ulaşımdaki aksama sabah saatlerine kadar devam etti.